Hayatımı mahvettiniz. Ya sen? Bir de utanmadan evime geldin. Bana sorular sordun, yakınmışız gibi davrandın. Ben ne yaptım? Sana da güvendim. Ne kadar da çok birbirinize benziyorsunuz. Benden de, kızımdan da uzak duracaksınız.
Hiçbir şey yapmayacak mısınız? Böyle çekip gitmesine izin mi vereceksiniz?
Dila!
Bırak!
Gel buraya.
Konuşma böyle bitmez. Elif! Yukarıda söylediklerime hemen inandın değil mi? Senin sorunun bu işte. Söylenen her şeye hemen inanıyorsun. Sonra da yok bana yalan söylediler. Aman beni kandırdılar. Başka bir şey söylesem ona da inanacaktın. <laughs> Ne saf bir şeysin sen ya.
Ne saçmalıyorsun sen?
Hakan bana deliler gibi aşıktı. Senin içinde ne derdi biliyor musun? Tutucu, renksiz bir gençlik hatası. Ama ne yapsın? Borçlu hissediyordu kendini sana. O İtalya'da okurken okusun diye çalışmış mısın ne bir şeyler. Borçlu olduğunu hissettiği için bırakamıyordu seni.
Dila yeter.
Sen benim anneliğimi sorgulayacağına önce kadın olsaydın da kocana bir çocuk verseydin. Belki o zaman her fırsatta senin yanından kaçıp benim koynuma girmezdi.
Senin sevdiğin kadın bu işte. Gördün mü?
Daha fazlasını hak ettin Dila.
Gördün değil mi ne yaptığını? Tokat attı bana ya, tokat attı.
Sakin ol.
Ya sakin falan olamam ben. Bir de karşıma geçmiş. Yok sen sevemezsin, yok sen canavarsın. Ya anne olamamış, çocuk doğuramamış. Benim anneliğimi sorguluyor. Hadsiz.
Sakin ol ve otur yerine biraz.
Kadın eve gelmiş, kızına demediğini bırakmamış, üstüne bir de tokat atmış. Ben mi sakin olacağım anne?
Gitmeseydin arkasından o zaman.
Ben mi suçlu oldum şimdi yine? O kadını mahvetmemiz lazım. Yana bırakmayacaksın değil mi yaptıklarını? Mahvedeceksin değil mi o kadını? Elinden her şeyi alacaksın değil mi anne? Ha?
Hiçbir şey yapmayacağım. Ne sen, ne ben, ne abin hiçbir şey yapmayacağız, o kadar.
Anne!
Sus. Ben abinle bir anlaşma yaptım. Ve o anlaşmaya uyacağım. Bu kadar. Sen de uyacaksın. Şimdi yukarı çıkacaksın. Elini yüzünü yıkayacaksın. Hiçbir şey olmamış gibi üçümüz akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Anladın mı beni? Ve o hafızandan sileceksin. O kadını da sileceksin, o kızı da sileceksin. Bu kadar. Hiç yokmuş gibi, hiç olmamış gibi.
Ne yani? Siz ikiniz anlaşma yaptınız diye ben kendi kızımdan ayrı mı kalacağım?
Evet.
Dila yeter! Şimdi mi aklına geldi bir çocuğun oldu? Ha? Kıza ne yaptıysan korkudan yanına yanaşamıyor senin. Bak. Artık bu işin peşini bırak. Güneş Elif'in yanında mutlu. Bırak mutlu mutlu yaşamaya devam etsinler. Lütfen.
Elif haklıymış. Hiçbiriniz sevmiyorsunuz beni. Hiçbiriniz.
En başında söz verdiğim gibi. Ben hep sana aşık olarak kalacağım. Ölene kadar.
Hakan bana deliler gibi aşıktı. Senin için de ne derdi biliyor musun? Tutucu, renksiz bir gençlik hatası.
Kızınız için endişe etmeyin. Kızınızın durumu iyi.
Güneşi bırakma.
Sen benim anneliğimi sorgulayacağına önce kadın olsaydın da kocana bir çocuk verseydin.
Ve bu son tahlillere göre de bir çocuk sahibi olmanız mümkün değil.
Elif, ben sana aşığım. Değerli dostlar, annem, müstakbel gelinim Elif demek istedi. Bize bir şans ver.
Bir kadın bir adamı ne kadar sevebilir? Ne yapar 10 senedir bir yalanın içinde yaşadığını öğrendiğinde? Söylenen tüm o aşk sözlerinin, kendini iyi ve güvende hissettiren her anın bir yalandan ibaret olduğunu anladığında, kadın nasıl nefes alır? Bunun kendi hikayesi olduğunu anladığında, hikayesini onun adına yazmaya çalışanların elinden kalemi alıp kendisi yazmaya başladığında. Bu benim hikayem. Şimdi her şeye yeniden başlamak zorundayım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.